Aralık ayı hızlı başlayan, derinleşerek biten bir enerji taşıyor. beş Aralık'taki İkizler Dolunayı zihni tamamen açıyor. Haberler, konuşmalar ve netleşen kararlar. Söylenmeyen hiçbir şey kalmıyor. yirmi Aralık'ta yay yeni ayı ile hayat yeni bir yola giriyor. Seyahatler, yeni hedefler, yeni planlar. Hayatın yönü değişebilir. Güneşin yirmi bir Aralık'ta Oğlak'a geçişi ise yıl sonu ciddiyetini getiriyor. Sorumluluklar artıyor, plan yapmak şart oluyor. Merkür ayın ilk yarısında hızlı ama on on iki Aralık'ta Uranüs karşıtlığı ani kararları tetikliyor. Ayın son günlerinde ise Satürn kareleri netleşme isterken biraz baskı yaratabilir. Aşkta sekiz Aralık Venüs Güneş kavuşumu taze bir sayfa açıyor. Ama yirmi yirmi dört Aralık Venüs Satürn karesi mesafe ve soğukluk getirebilir. yirmi dört Aralık'ta Venüs Neptün karesi hayal kırıklıklarına açık bir etki veriyor. Mars ise ay boyunca Şiron ve Uranüs ile temas ediyor. Duygusal hassasiyet, iniş çıkışlar ve ani tepkiler zaman zaman kendini gösterebilir. Aralık ayı hem kapatan hem başlatan çok güçlü bir ay. Temizlen, netleş ve yeni yıla yer aç. Güneş burcu ve yükselen burcu Koç olanlar. Aralık senin için iletişim ve karar ayı. beş Aralık İkizler Dolunayı beklediğin bir haber veya sonucu önüne getiriyor. yirmi Aralık Yay yeni ayı ise yeni bir hedefi başlatıyor. Eğitim, seyahat veya kariyer yönü değişebilir. Aralık'ta sekiz Aralık taze başlangıç enerjisi getirirken yirmi yirmi dört Aralık mesafelere dikkat. Ay sonuna doğru sorumluluklar artıyor ama zihnin netleşiyor. Güneş burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. beş Aralık dolunayı finansal bir konuyu sonuçlandırıyor. Gelir gider düzeni, alacak verecek yatırımlar için netleşme dönemi. yirmi Aralık yay yeni ayı ile birlikte para akışını yenilecek adımlar gelebilir. Aşk ve ilişkilerde ise sekiz Aralık güzel bir birleşme enerjisi var ama yirmi yirmi dört Aralık arası soğukluk veya yanlış anlaşılma olabilir. Ay sonu kariyerde disiplin isteyen bir dönem. Güneş burcu ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ayın en güçlü etkisi sende. beş Aralık'taki dolunay hayatında bir dönemi kapatıyor. Kimliğin, yönün, duruşun. Büyük bir netleşme. yirmi Aralık yay yeni ayı ise ikili ilişkilerinde yeni bir sayfa açıyor. Aşkta hem başlangıç hem test dönemi. Ay sonuna doğru iş ve sorumluluklar yoğunlaşırken ilişkilerde gerçekçi kararlar zamanı geliyor. Güneş burcu ve yükselen burcu yengeç olanlar. Aralık çalışma düzeni ve sağlığın üzerine ışık tutuyor. beş Aralık dolunayı uzun süredir seni yoran bir konuyu kapatıyor. yirmi Aralık yeni ayı ise yeni bir iş düzeni, rutin veya sağlık adımı getiriyor. Aşkta sekiz Aralık sıcak bir dönem ama ay ortasında mesafe oluşabilir. Ay sonuna doğru ise aile ve ev sorumlulukların artıyor. Güneş burcu ve yükselen burcu aslan olanlar. Ayın enerjisi seni canlandırıyor. beş Aralık dolunayı sosyal çevre veya arkadaşlıklarla ilgili bir durumu sonuçlandırıyor. yirmi Aralık yeni ayı romantik ve yaratıcı bir kapı açıyor. Aşkta tutkulu başlangıçlar mümkün. yirmi yirmi dört Aralık arası iletişimde kırılganlık olabilir. Ay sonu iş ve sorumluluk tarafın güçleniyor.
Güneş burcu ve yükselen burcu Başak olanlar. Aralık ayı aile, ev ve köklerle ilgili derin bir ay. beş Aralık dolunayı bir ev, taşınma veya aile içi konuyu netleştiriyor. yirmi Aralık yeni ayı kariyer yönünde yeni bir kapı açıyor. Aşkla sekiz Aralık uyum getiriyor ama yirmi yirmi dört Aralık duygusal mesafeye dikkat. Ay sonu iş düzeninde net bir plan yapman gerekebilir. Güneş burcu ve yükselen burcu Terazi olanlar. İletişim ve eğitim konularında çok aktif bir ay. beş Aralık dolunayı bir başvuruyu, sınavı veya yolculuğu sonuçlandırabilir. yirmi Aralık yeni ayı yakın çevre ilişkilerinde yeni bir başlangıç getiriyor. Aşkla sekiz Aralık destekleyici ama ay ortası yanlış anlaşılmalara açık. Ay sonu ev ve aile konuların öne çıkıyor. Güneş ve yükselen akrep burçları. Aralık senin için para ve özdeğer ayı. beş Aralık dolunayı finansal bir netleşme getiriyor. yirmi Aralık yeni ayı yeni bir gelir kapısı veya karar başlatabilir. Aşkla sekiz Aralık keyifli ama yirmi dört Aralık kafa karışıklığı yaratabilir. Ay sonu iletişimde disiplin ve netlik zamanı. Güneş burcu ve yükselen burcu yay olanlar. Ayın başrolü yine sensin. beş Aralık dolunayı ikili ilişkilerde bir dönemin kapanışını getiriyor. yirmi Aralık yay yeni ayı yaşamında güçlü bir başlangıç yaratıyor. Kimliğini, hedefini, imajını yeniliyorsun. Aşklı sekiz Aralık taze bir enerji getirirken ay sonu sorumluluklar artabilir. Kariyer planların ise netleşiyor. Güneş burcu ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Aralık içsel bir temizlik ayı. beş Aralık dolunayı bir yükü bırakmanı sağlıyor. yirmi Aralık yeni ayı bilinçaltı temalarını yeniliyor. Yeni bir niyet, yeni bir ruhsal başlangıç dönemi. Aşkla ay ortasında mesafe olabilir. yirmi bir Aralık itibariyle Güneş senin burcuna geçiyor ve güçleniyorsun. Ay sonu ise plan yapma zamanı. Güneş burcu ve yükselen burcu Kova olanlar. Aralık sosyal çevre, arkadaşlıklar ve projeler ayı. beş Aralık dolunayı bir arkadaşlık veya hedefi sonuçlandırıyor. yirmi Aralık yeni ayı ise yeni bir sosyal ortam veya proje başlatabilir. Aşkla sekiz Aralık sıcak ama yirmi dört Aralık karmaşaya açık bir dönem. Ay sonu duygusal sınırlar belirleme dönemine giriyorsun. Güneş burcu ve yükselen burcu Balık olanlar. Kariyer odaklı bir dönemdesin. beş Aralık dolunayı işte bir görünürlük getiriyor. Terfi, karar veya yol ayrımı. yirmi Aralık yeni ayı sosyal çevrende yeni bir sayfa açıyor. Aşkla sekiz Aralık keyifli ama ay ortasında kırılganlıklar olabilir. Ay sonu zihinsel olarak netleşme ve disiplin istiyorsun.